Sen de.
Korkutucu.
Başladı.
Merhaba arkadaşlar. Bugün de korsan oyun açıyoruz.
Merhabalar. Hadi açalım mı anne? Çok merak ettim. Bakalım. Açalım. Merak ediyor musun Arya?
Bak çapkın. Evet.
İşte bunlar kılıçlarımız.
Açayım mı kılıçları?
Aç bakalım.
Tamam. Nereden açılıyormuş? Bakın.
İyi yaşa.
İyi yaşa bir tane.
Evet, korsanımız da burada.
Ama buradan açılıyormuş.
Çık korsan.
Bakayım bir. <laughs> Çok güzel.
Öne bak açtım.
Korsanımızı yerleştirelim. Heh. Yerleştirdik. Şimdi
Ben yerleştirebilirim.
tamam, yerleştir.
Yerleştirdim.
Evet, şimdi kılıçlarımızı şuradan ayıralım. Arya'cığım dikkatli ol bebeğim. Çünkü şeyinden kopabilir. Çevirerek yaparsan daha rahat olur.
Onlar neymiş?
Kılıçları saplayacağız buralarına.
Hmm. Aa.
Buradan alabilirsin.
Tamam. Şimdi hazır mısın? Önce taş kağıt makas Arya.
Taş, kağıt.
Dur bir dakika, ben geliyorum, bekle.
Böyle dursun bana dönüp.
Tamam.
Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas. Olmadı bir daha.
Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas. Bir daha.
Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas. Ben başlıyorum. Şöyle korsana hiç dokunmuyoruz. Tamam. Sen de. İstediğin bir yere.
Şöyle.
Şöyle tut Arya'cığım şuradan. Korsan. Ha. Evet. Evet. Kim fırlatırsa o kaybediyor.
Ben fırlatmazsam.
Evet. Ben fırlatırım, ben kaybederim.
Arya kazandı. <laughs> Bravo, Arya kazandı. Dur anneciğim, önce bunları çıkartalım. Heh. Sen kazandın. Hayır, korsanı koy. Korsanı koy. Bastır. Bir dakika. Evet, tamam.
Bana da.
Tamam. Hadi tekrar başlıyoruz. Bu sefer bir daha. Taş, kağıt, makas.
Kağıt, makas.
Sen kazandın. Hadi bakalım başla. Bakalım Arya mı? Bu sefer yine ben mi korsanı fırlatacağım? Sen kazandın ya Arya. Fırlayabilir. Her an fırlayabilir. Arya kazandı yine.
Çok güzel.
Ya Arya. Ya ama yine Arya kazandı. Önce bunu. Tamam. Tamam. Hadi. Taş, kağıt, makas.
Kağıt, makas.
Üf, yine sen. Hadi bakalım. Evet.
Yine sen. Yine sen mi ben mi?
Çok şanslısın Arya.
Ben mi sen mi?
Evet. İşte Allah, sen fırlatacaksın şimdi.
Sen.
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 Korkuyorum Arya. Ay, olmadı. Ay, çok az kaldı.
Çok heyecanlı.
Şimdi fırlayacak. Fırlayacak mı? Korkuyorum.
Arya.
Aa, yine Arya kazandı. Haksızlık.
<laughs> Ben kazandım demek ki.
Çok şanslısın. Şimdi bir döndüreyim şunu. Bir döndüreyim şunu. Heh, şimdi.
Bana dedik olsun.
Tamam. Hadi bakalım. Taş.
Kağıt, makas.
Ben kazandım.
Tamam.
Evet, sen de.
Nasıl fırlıyor değil mi Arya?
Hı.
Ben çok beğendim bunu Arya.
Sen mi kazanmayacaksın yoksa ben mi kazanacağım?
Bakalım. Korkuyorum. Korkuyorum. Çok korkuyorum.
Korkuyorum.
Ay. Fırlamadı.
Fırlayacak mı?
Evet. Bence Arya fırlatacak bu sefer. Bence bu sefer sen fırlatacaksın.
Sen.
Arya, Arya, Arya.
Anne, anne.
Korkuyorum Arya. Olmadı.
Hadi Arya. Hadi Arya. Olmadı. Geliyor. Geliyor.
Çok az kaldı.
Oo.
Ya dur sıra bende anneciğim. Kesin ben de fırlayacak.
Geliyor, geliyor, geliyor. Oo. <laughs>
<laughs> Yine ben de fırladım.
Anne. Şimdi de ben.
Dur bir dakika, bunları çıkartalım. Ama yine ben de fırladı Arya ya. Olmaz.
Sen ben yine fırlayacağız.
Evet.
Ben kendim.
Tamam. Evet hadi. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Ben başlıyorum.
Tamam.
Hadi bakalım sıra sende.
Ben en çok kırmızı seviyorum. Mavi, sarı, yeşil.
Hadi bakalım.
Fırlayacak mı sen de?
İyi, olmaz. Bu sefer artık olmazsın.
Arya sen çok şanslısın ya. Hiç fırlamadı sen. Oo. <laughs>
Aa, ben kazandım.
Ben dedim fırladı.
Ben kazandım.
Sen değil ben. Sen değil. Ben kendimi.
Hadi bakalım. Taş, kağıt, makas.
Kağıt, makas.
Bir daha.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Ben kazandım.
Hayır, ben kazanacağım.
Hadi bakalım sıra sende.
Hayır, sıra sen.
Sen iki oynadım ya ben anneciğim, sıra sende.
Sen sıra.
Tamam ben bir daha oynuyorum o zaman. Bir daha oynuyorum.
Bir tane daha. Ben
Evet sen de.
sen değil mi?
Ben de. Yavaş yavaş yapalım çünkü karışır kimde fırladı Arya. Aa, ben kazandım.
<laughs> İki oldu Arya. <laughs>
Ama ben kazandım.
Tamam. Taş, kağıt, makas.
Kağıt makas.
Sen başla.
<laughs> Hemen nasıl? <laughs> Korktun mu?
Anne!
Arya korktu Arya.
Şimdi bir tane de nasıl fırladı?
<laughs>
Bir kere de fırlattın.
Arya beklemiyordu, korktu.
Niye?
Evet. Hadi ben başlıyorum. Sen de.
Korkutucu.
Arya yine fırlattı.
Bir tane daha var.
Hadi. Hadi bakalım. Sen de. Sen de. Şimdi kim fırlatacak bakalım. Bence Arya yine sen fırlatacaksın.
Sen.
Evet. Dur. Şöyle yapalım. Ay. Yavaş.
<laughs>
<laughs> Arya yine fırlattın.
Çok güzel. Hadi vedalaşalım mı?
Hayır.
Hadi biz oynayalım, devam edelim. Vedalaşalım arkadaşlarla.
Tamam. Ne? Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Bay bay.
Görüşürüz. Beğendiyseniz abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.